Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulaklıklı mikrofonunuzun veya normal mikrofonunuzun mikrofonunu nasıl aktif edebileceğinizi göstereceğim. Bunun için ilk önce e, Windows'un arama çubuğuna denetim masası yazıp giriyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Sonra burada görüntülenme ölçüsünü kategoriye alıyoruz. Sizde büyük simgeler veya küçük simgeler olabilir. Kategoriye aldıktan sonra donanım ve sese gelip buradan Realtek H D Audio yöneticisine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Burada yapacağımız şey çok basit. Ee, burada gördüğünüz şey e, eğer böyle siyahsa e, jack girişiniz doludur. Eğer burası daha çok böyle solgun bir renkte ise jack girişiniz sorunludur veya kulaklığınızı tam takmamışsınızdır. Bunu sağ tıklayıp konektör yeniden görevlendiriliyor diyorsunuz. Ve buradan alttaki kulaklık tikini, üstteki değil, alttaki kulaklık tikini aktif ediyorsunuz. Daha sonra kapatıp buraları e, olup olmadığını test edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.